Bana öz abim gibi dürüst davranıyordu. Bir tuzak hazırladığını bilemezdim ki. Bir kaçakçılık olayına alet etti beni. Maksadı hem parama hem de bana sahip olmakmış meğer. Paramı feda ettim ama kendime asla. Uzaklaştım ondan. İşte benim hikayem bu Murat. Üzüntüler, gözyaşları dolu bir hikaye. Ama lekesiz bir hayat. İnan.
Sana inanmasam gitmene mani olmazdım. Ömrümce yanımda kalmanı istemezdim. Senden şüphelendiğim için affet beni.
Haklıydın şüphelenmekte. Ondan nasıl kurtulacağımı bilemiyorum.
Bırak da onu ben düşüneyim yavrum. Hem çok basit bir iş bu. Yarın bütün gazeteler nişanımızı ilan edecekler.
Nişanımızı mı?
Evet. Kenan karşısında sahipsiz bir kız bulamayacak artık. Koruyacağım seni. Canım bahasına da olsa koruyacağım sevgilim.
İki sevgiliyi tebrik etmeyecek misin?
Kes sesini.
Böylesi hepimiz için hayırlı oldu. Sen bana kaldın, benimsin.
Bıktım senden, anlamıyor musun? Kene gibi yapışma artık.
Önce sen yapıştın, unuttun mu? Vaatlerin, yalvarmaların ne oldu? Ailemden koptum senin yüzünden.
Masal okuma bana. Tıpış tıpış geldin, şimdi de defolup gideceksin. Hadi.
Bu hareketini pahalıya ödeteceğim sana.
Defol! Defol!
Alo? Evet. Ne istiyorsun benden?
Sadece tebrik etmek. Zorla güzellik olmayacağını anladım.
Anladınsa mesele yok. İyi günler.
Ya hayır hayır, kapama hemen. E, dinle lütfen. Son bir defa konuşmak istiyorum seninle. Son bir defa. Seni görmemek ölümden de acı inan. Bir idam mahkumu sayılırım ben. Son arzumu yapmanı rica ediyorum. Bu akşam sekizde Şadırvan Kulüp'te bekleyeceğim seni.
Hayır, gelemem.
Lütfen dostça ayrılalım Leyla. İstersen müsaadeyi Murat'tan alayım.
Hayır, rahat bırak Murat'ı. Uzak dur bizden.
Yaparım istediklerini. Ama beş dakikayı çok görme bir idam mahkumuna.
Peki, geleceğim. Ama sadece beş dakika.
Geldiğin için teşekkürler Leyla.
Kısa bir zaman için, unutma.
Yeter bana. Hayatım boyunca yeter. Dostça ayrılışımızı şampanya ile kutlayalım.
İçmek istemiyorum.
Lütfen. İdam mahkumlarının son istekleri reddedilmez. Hele o mahkum senin saadetin için kadeh kaldırıyorsa. Lütfen.
Ne istiyorsan çabuk söyle, fazla kalamayacağım.
İstediğimi yaptın. Teşekkür ederim.
Bu son karşılaşmamız olsun lütfen.
Söz veriyorum.
Alo, buyurun. Kimsiniz siz?
Bir dost. Aldatılışınızı üzülerek izleyen bir dost. Zamanı gelince kendimi tanıtacağım size. Şimdi sadece dikkatli olmanızı ihtar ediyorum. Sevgili nişanlınız bir başka erkekle ilgileniyor çünkü.
Yalan! İğrenç bir iftira bu. Hüviyetini saklaman da bunu ispat ediyor aslında. Kimsin sen?
Mühim değil kim olduğum. Ama Leyla'nın aşığını merak ediyorsan söyleyebilirim. Biraz evvel Şadırvan Kulüp'te rastladım ikisine. Çok mutluydu Kenan.
Kenan mı? Olamaz. İmkansız bu. Cevap ver, kimsin sen?
<laughs> Bir dost dedim ya.
Alo! Alo!
Şimdi sizlere yepyeni bir şarkı takdim edeceğim. Benim mutluluğum ve bana verilen kutsal bir hediyedir bu şarkı.
Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım. Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım.
Ben kalbimde başka yerde, inan seni bulamadım. Ben kalbimde başka yerde, inan seni bulamadım. Başka yerde, inan seni.
Sayın dinleyiciler, konsere ara vermek zorunda kaldığımız için özür dileriz. Büyük sanatçımız Leyla Sonay rahatsızlanmış bulunuyorlar. Programımıza
Ses telleriniz harap olmuş Leyla Hanım. Şarkı söylemeniz şimdilik imkansız.
Bir şey yapılamaz mı doktor?
Önce hastalığı teşhis etmemiz lazım. İçtiğiniz bir mayi sebep olmuş bu tahribata.
İçtiğim mi?
Evet. Asite benzer bir mayi. Belki de daha kuvvetli bir ilaç.
Ha, olamaz.
Hatırlamaya çalışın. Ee, bir iki saat önce ne içtiniz?
İki saat önce... Ha, evet. Evet.
Dostça ayrılalım. Kadehimi saadetin için kaldırıyorum.
Ne oldu Leyla Hanım? Yoksa hatırladınız mı ne içtiğinizi?
Evet. Evet, hatırladım.
Leyla Hanım, Leyla Hanım!
Katil! Katilsin sen!
Hayır!
Öldürdün onu, öldürdün!
Hayır! Hayır, ben öldürmedim.
Katilsin! Polise anlatacağım her şeyi, kurtulamayacaksın! Hadi ateş et de beni de öldür!
Yaklaşma! At o şişeyi elinden! Çekil yolumdan!
Kaçamayacaksın! Cinayetinin hesabını vereceksin, kaçamayacaksın!
Çok feci bir şey bu. Ne yapsak acaba?
Araba bu tarafa uçtu.
Nasıl uçtu hayret! Çabuk polise haber verin.
Hadi.
Kazanın bir intihar olduğu şüphesiz Murat Bey. Cinayetten sonra paniğe kapılmış ve hayatına son vermiş.
Leyla cinayet işleyemez, yapamaz böyle şey.
Maalesef bütün deliller aleyhinde.
Ne gibi deliller?
Cürüm aleti tabanca. Üzerinde Leyla Hanım'ın parmak izleri de tespit edildi. Hem de çok açık bir şekilde.
Ee, şey, ne bileyim, bir yanlışlık olamaz mı?
İmkansız. Ayrıca bir şahit de var.
Şahit mi?
Evet. Sizi aydınlatmak için onu da davet ettim. Buyurun, oturun hanımefendi. Sizi tekrar yorduğum için özür dilerim.
Rica ederim, vazifenizi yapıyorsunuz.
Belma Hanım, Kenan'ın evlenmek üzere olduğu hanımdır. Tanışır mıydınız?
Hayır.
Cinayet gecesi Kenan'ın evindeydi.
Korkunç bir geceydi. Eve girdiğim an önce münakaşalarını, sonra da silah seslerini duydum.
Ve sonra Leyla Hanım'ı gördünüz.
Evet. Saklandım beni görmemesi için. Kıskandığı kadın bendim çünkü.
Kıskandığı kadın mı?
Evet. Kenan'ın bir metresi olduğunu öğrenmiştim ve tercih yapmasını söylemiştim.
Metresi dediğiniz kimdi?
Leyla. Bunu bilmeyen yok zaten.
İmkansız bu, yalan söylüyorsunuz.
Daha önce de inanmamıştınız bana. Telefon eden dostu hatırlasanıza.
Demek sizdiniz o.
Evet. İnansaydınız bu sonuç olmazdı belki de. Leyla sizi alet etti Kenan'a. Belki acı ama o gece yalvarışlarını dinlemenizi isterdim. Hayatımın erkeğisin diyordu. Beni bırakma diyordu. Sensiz yaşayamam diyordu.
Yeter! Susun artık! Dinlemek istemiyorum sizi!